Bir dönem Çok Güzel Hareketler Bunlar programındaki skeçlerle hem yazarlığı hem de oyunculuğu ile adından söz ettiren Zeynep Koçak son haliyle sosyal medyada gündem oldu. Oyuncunun geçirdiği fiziksel değişim, takipçilerini şaşkına çevirirken, eski ve yeni hali arasındaki fark sosyal medyada en çok konuşulan konular arasına girdi. Oğuzhan Koç'la evliliğin eşiğinden dönmüştü. Programın yayınlandığı dönemde rol arkadaşı Oğuzhan Koç ile uzun süreli bir ilişki yaşayan Zeynep Koçak, evlilik aşamasına gelen birlikteliğini ani bir kararla sonlandırmıştı. Ayrılığın ardından sessizliğini koruyan Koçak, yıllar içinde geçirdiği büyük değişimle tekrar gündeme geldi. Zeynep Koçak, değişimiyle ilgili yaptığı açıklamada, yaşadığı fiziksel dönüşümün hem kilo alımı hem de estetik dokunuşlarla gerçekleştiğini ifade etti. Eskiden 37 kiloydum, şimdilerde 65 kiloya çıktığım oluyor. Aradaki fark bariz. Ayrıca ufak dokunuş.